Babatorik.
Herkese merhabalar. UEFA Avrupa Ligi'nde ikinci tur karşılaşmasında Lazio kendi evinde Borussia Mönchengladbach'la karşılaşacak. İlk maç ilk turun, e, ikinci turun en heyecanlı maçına sahne olmuştu aslında. üç üç berabere biten maçta iki tane penaltı olmuştu. Son beş dakikada üçer gol izlemiştik ve maç e, bol gollü bir şekilde üç üç bitmişti. Ki Lazio'nun bu sezon e, ciddi anlamda savunmasında e, çok ciddi anlamda iyi olduğunu görmüştük Avrupa Ligi'nde. E, çok zor gol yiyordu. Ama Borussia Mönchengladbach'ta e, e, Fenerbahçe ile de gördüğümüz üzere e, çok fazla hücum yapan, birçok gol pozisyonu bulan, açık oynayan bir takımdı. Ben bu, bu sefer İtalya'daki maçın daha farklı olacağını düşünüyorum. Lazio e, çok daha kontrollü oynayacaktır. sıfır sıfırın da yettiğini düşünürsek e, daha kapanacaktır ve sürpriz bir golle de turu getirmeye çalışacaktır. Bu yüzden e, alt oynanmasını tavsiye ederim. Taraf bahsinde de Lazio'nun biraz daha önde olduğunu düşünüyorum.